Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün G T A Liberty City Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, fazla uzatmayalım. Geçen bölümde bu striptizcinin acayip görevleri vardı. Bir de annemiz bizi az daha dürtecekti. Ee, böyle ufak tefek olaylar oldu. Ee, ama çok şükür hayattayız, sapasağlamız. E, ben deminki, yani bir önceki videoda bahsettiğim gibi, e, hızlı hızlı çekiyorum bölümleri üst üste. Çünkü bu hafta biraz yoğunum. O yüzden, e, videoları böyle planlayacağım. Tabii siz yine her gün izleyeceksiniz. Bir iki üç bölüm böyle olacak. Uzatmayalım. E, hemen hızlı hızlı hemen şu striptizcinin görevlerini bitirelim. Yukarıda gördüğünüz gibi haritada Salvatore görevi açıldı. Oradan direkt Salvatore babamızın yanına gidelim. Dolum mekanını havaya uçurmak. Oo, havaya uçurmak falan sevdiğimiz işler.
So Tony, the Sindaco's got this place, the Doll's House.
Manita pas veriyor bize ama Tony hiç pas vermiyor.
It's a casino and bordello in one.
Classy, so you might lose at the tables, but you can bank on the ass.
<laughs> Mükemmel oyun kaybedebilirsin fakat bunu karşıma...
<laughs> Yeah, the place is key to If you were to put it out of business, uh, blow it up or something.
Doğru vallahi, götün yaparsın yani.
I'm telling you, it'd be golden with Salvatore.
Peki. Bizimki Salvatore katılmaya çalışıyor ama bu adam biraz böyle bir ikili oynuyor gibi hissettim. Bir ona çalışıyor, bir onun yanında şey yapıyor, bir Salvatore, ne bileyim ya, değişik adam. sekiz bala sürdü. Önce bir silahçıya gidelim. Bir Uzi geldi mi? Uzi mi artık bunun ismini de bilmiyorum da geldi mi yani? Lazım abi. Vallahi lazım. Ha şu anda yeterli mermimiz var aslında. Gerek yok ya. Boşuna para harcamayalım. Lazım olur. Aslında silahtan başka bir şey alamazsın bu oyunda ama şimdi açıklamaya söyleyeyim, ben oyunu bir kere bitirdim. İlerideki görevlerde para lazım olacak. Üçüncü şehirdeki görevlerde. Bir yerde para lazım, yirmi bin dolar. O yüzden parayı idareli harcayalım. Sonra ben bir sıkıntı yaşamıştım. Param yetmemişti. Nasıl yaptım o boku da bilmiyorum. Çok fail oldum galiba. Ya da çok silah aldım. O yüzden bir daha o mallı yaşamayalım. Şimdi bu arabaya bomba yerleştireceğiz. Ondan sonra Sindaco'ların mekanını basıp orayı bu arabayla patlatacağız diye anladım ben. Yanlış anlamadıysam. Hiç uzatmayalım. Hemen gidelim abi, paketleyelim. Bu görevi de hatırladım şimdi. Dur. Lan girdik bir yerlere ama neresi burası ki? Allah! Dur, hasar aldı bayağı araba. Bu ne lan böyle, burada bıçak, balta varmış. Hemen gidelim. Bu arada bilgisayarın fanı bayağı çalışıyor. Ses gelmiyor size inşallah ya. Laptop olunca işte biraz zorlanabiliyor. Hem video hem bu. Neyse bakalım. Burasıydı değil mi? Aynen öyle. Önce şunları bir paketleyelim. Gelin siz de hızlı hızlı. Tamam. Şimdi bunları paketledik.
Arabayı park et. Uzaklaş. Şimdi uzaklaşıp bombayı patlatacağız. Şöyle ammunition oraya gidelim. Zınk. Ya siz hayırdır bizim kumarhaneye baskın yaptınız ama baskını yapanı basarlar. Ne, o kelime neydi lan, dur bakalım. Unuttum ya. Güzel bir cümle var, şey cümle diyorum. Söz vardı da unuttum. Ya baskına geldim basıldın kardeş. Onlar bizi patlatacaktı. Önceki bölümü hatır izleyenler bilir. Onlar bizi bizim kumarhaneyi patlatacaklardı ama biz buna izin vermeyip biz onların kumarhaneyi patlattık. İşte kardeşim, Tony Cipriani farkı. Ondan şurada gizli paket varmış. Alalım bakalım. Canımız tam zaten. Vallahi şu an çok iyi. Ee, temiz temiz ilerliyoruz abi. Hiçbir sıkıntı yok. Çok fail de vermedik. Hatta hiç fail vermedik galiba şu ana kadar. Çok şükür. İnşallah da vermeyiz. Aziz Allah ezan okunuyor. Hop. Hemen gidelim Salvatore babamızın yanına. Salvatore'un yanına. Yeni görevimizi alalım bakalım. <clears throat> Aman dur. Çok çok düşeceğim belliydi zaten ama neyse. Zaten geldik. <clears throat> Teklif. Aha, Salvatore keder, kederli. Hayırdır inşallah.
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
İyiyim var.
No.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious.
Ah.
I can't believe I'm surrounded by Sorry.
Oğlum canı sıkılan sövüyor bize ama bak vallahi ayıp oluyor ya.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies. After what you did, you're like a son to me.
Tony de fazla alttan alıyor insanlar ama neyse.
Better than my son. Better than any son. Your mother is a lucky woman.
So I hear.
Eyvallah.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something.
Bunun farkında olman iyi.
I tell you, even in my own family, I feel like Jesus surrounded by twelve Judases.
Yakında paketlersin Salvatore. Hiç belli olmaz yani. Bir bakmışsın paketsin.
I mean, listen to this. I got a union boss, a broad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money?
Tahtalı köyü boylamışsın yani.
All I wanted was twenty-four hour access to the docks while the strike was going on.
Yani bir tane F B I kadın mı ne?
Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs.
Bunu tehdit ediyormuş.
And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people.
Git onu korkut mu? Korkutmuyor. Ne diyor anlamadım ki. Bu insanlar uğruna masumları öldürdüm.
And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace.
We're finished.
Ya çok duyar kastım be Salvatore.
Men of honor like you and me.
Ne, ne senin, ne senin, ne, sen nasıl onurlu insansın abi?
I want you to take some.
Allah Allah. Bunu diyecek belki en son kişilerden birisi sensin.
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her.
Ödeme yap, sonra konuşmak istediğimi söyle.
Go.
Yok, bu farklı görev. Ama ne, ne yapacağımızı ben tam anlayamadım. Neyse gidelim bakalım. Hemen atlayalım P C C'mizi. Hop yavaş ama. Lan amma kıvrıldım. <clears throat> Rıhtıma git diyor. Aa, hatırladım bu görevi. Hemen şuradan rıhtıma kıvrılsak olur mu? Olur. Ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş Tony, dur düşme. Dur Tony yavaş. Hop selamun aleyküm. Hadi mi ya? Hiç yoldan öyle gitmeye gerek yok. Direkt buradan kıvrıl. Hayırdır bakalım.
Salvatore wants to talk.
Salvatore konuşmak istiyormuş. Ha, bu o kadın aynen.
I'm not playing Salvatore's game.
Bu kadını işte tehdit ediyor bizim Salvatore.
Thanks for the donation, kid. See you around.
Aha tuzağa düştük. Hatırladım bu görevi. Abi kaç.
Stop breaking my ball!
Kaç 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 kaç. Bunlar birden birisi molotof da atıyor. Çok sıkıntı. Kaç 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 kaç. Hiç abi bunlara bulaşmaya gerek yok. Buradan kaç gitsin.
He's over there!
Kaç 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 kaç. Baksana abi adamlar bayağı kalabalık. Bunları molotof attı, eyvah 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 eyvah. Korktum, başıma geldi.
Breaking my ball!
Kaç abi kaç, molotof atıyorlar.
Hey, strike break.
Şu an klavyemin sesi gelebiliyor olabilir ama arkadaşlar yapacak bir şeyim yok, kusura bakmayın. Adamlar ağzıma sıçacak yani. O yüzden affınıza sığınıyorum. Atmasın yine molotof. Kaç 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 kaç.
Hey, strike breaker.
Ulan amma adam yapıştı bana lan, git. Oh be. Hiç abi bunlarla kapışmaya kalkarsak var ya, bunlar bizi paketlerde baksanıza. Lan armorum da bayağı gitti be, Allah kahretmesin ya. Neyse Uzi geldi mi artık markete? Market diyorum. Ammunition'a. Ammunition. <laughs> Amune. Ammunition, ammunition. Abi artık gelmiş olsun ya lütfen. Vallahi billahi lazım yani. Ah şükür ya. Abi beş yüz tane yeter. Çok da para harcamayalım. Şükrü geldi iyi olmuş ama ağır sıkıyorsun be kollar. Ne oldu, acınız mı var? <laughs> Ya artistlik yapmayacaksınız öyle, kumarhane baskını yaparsanız sizi basarlar. Artist artist hareketler yapmayacaksınız lan.
Ama şaka maka var, adamlar bizim kumarhaneyi bayağı patlatacaklardı da işte. Allah'tan o J D mi C D mi ne haber verdi bize. Yoksa kumarhane paketti bizim. Ulan şuradan nasıl geçemezsin ya? Neyse hemen gidelim abi, yapalım. Bak görev ismine bak. Fahişe seçimi. Ne istiyorsun reis?
Is this one of your new doggies, sir?
Aha bu kadın Salvatore'un eşi galiba.
Mister Leone.
mister Leone.
Tony, come sta? I'm glad you showed up.
İyiyiz vallahi reis.
I want you to do something for me.
Bizi rıhtıma gönderdin, ağzımıza veriyorlardı az daha.
If I can't get that bitch of a union boss on my side, I can sure as shit get her guys to play along. You got me?
<clears throat> Şimdi ne istiyor? altı tane fahişe topla, Portland rıhtımdaki görev bölgesine götür. Ya biz de iyice var ya pezevenk olduk ha. Onu buraya götür, şunu buraya götür. altı tane bir de. Bunda benzer bir görev G T A üçte de vardı bu arada. Hiç sevmiyorum şu tarz görevleri. Vallahi billahi gram sevmiyorum. Şu an bu araba üç kişi alır. Ben bir kişi, üç kişi alıp bırakırım. üç kişi de alıp bırakırım. Paket görev. Bir kişi burada, iki kişi de yolumun üstünde var, güzel.
Hey, buddy, get in line.
Hemen şunlar nerede o kadın?
You were here first.
Şimdi nerede lan bu? Altta mı? İçeride. Tamam gidip alayım onu hemen. Ne bok arıyorsa burada lan. Ablacım gel.
Hey, what are you? Some kind of peeping Tom? Come on, let's go.
Atla. Lan bunlar da nasıl çıldırıyor? Kızı almaya kalkıyorum. <laughs> Saldırıyorlar hemen ama abazalar. Sanki şey yaptık geldik de böyle dünya para, ne bileyim paralarını aldık çaldık gibi bir tepki veriyorlar. Atla. Atla çabuk atla gidelim. Lan binsene. <laughs> Ben de kadın bilmeden kalkmaya çalışıyorum. Ben de ayrı sağlam. Heh, atla.
Are you all alone?
Tamam burada bir kişi daha var, etti üç.
You're the best. Don't stop.
Get your own girl, butthead. This one's mine.
Bin hemen gel. Hızlı yürü ama. Tamam üç kişi olduk. Hemen grev bölgesine bırakalım bunları. Sonra bir üç kişi daha bırakacağız. Onlar da birbirlerine yakın olmaları güzel. Lan lan lan. Aklım çıktı bir an. Şurayı nedense bir anda su gibi gördüm yani şey. Yani su gibi gördüm yalan değil. Aklım çıktı. Abi sen ne yapıyorsun ya Allah aşkına? Hadi ben salağım, sen de mi salaksın?
Bunları buraya bırakalım da grev bölgesine niye bırakıyoruz? Bunları onu anlamadım. Bu adamlara, elemanlara kız mı lazım?
Sorry about that. Have fun, guys.
Atlayın bakalım kızlar.
Compliments of Salvatore Leone.
Ha bunları oyalasın işte. Tamam çakallık abi. Ne yapacağız? Bunlara buraya kızları göndereceğiz. Kızlar bunları coşturacak, azıtacak. Grevcileri yani. Paket ondan sonra. Lan bizim araba da patlayacak ha, yemin ediyorum. Çok çarptım. Allah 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 gitti araba. Ha tamam, topla topla topla, güzel. Kızlara hemen atlayın. Atla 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 atla. Ne bekliyorsun, atla.
So, where's the party, sugar?
Hemen sen de. Atla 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 atla. Bin. Çok iyi. Hemen şurada da bir kız var.
Hey, good looking.
Tamamdır. Bu görev paket.
You wanna have some fun?
Nerede o? Şu, şu, Çin sokağında nerede o? Yanlış yerden girdim bak salak gibi. O zaman şuradaki kızı alayım. Ona hiç uğraşmayayım. Hiç dolaşamam şimdi ona. Atla bakalım güzellik sen de. Hemen sizi de bırakalım. Bu soktuğumun aptal görevini de bitirelim.
Hey, baby, looking for a good time?
Şu tarz görevler cidden hiç sevmiyorum. Çok sıkıcı geliyor. Ama ya bir şey, bir şey yok. Şu anda bulunduğumuz G T A Liberty zaman diliminde grev olayları var. Niye var bir fikrim yok. Hiçbir uzağım o konuya ama hani grev olayları var. Araba da var ya bak. Şu görevde bile arabayı patlatacağız yemin ediyorum ya. Niye? Adam akıllı süremiyoruz çünkü. Kolsuzuz. Bak grevciler coşturuyor şu an ortalığı. Ama kızlar gelince tabii. Neyse. Bir de bu grevciler köprüleri falan tuttular yani. O kadar tutacak tuttular mı ne? Adamlar o kadar manyak dedim, patlattık güzelim arabayı, Allah kahretmesin. Kardeş. Bir arabanı alayım ben seni. Aa orada motor düştü lan, dur. Lan şimdi motor düştü burada, nasıl kayboldu hemen anasını satayım. Ya anasını ya, neyse. Aa dur burada. Hareketlerden geldik ya, gerek yok. Orada P C C var bir tane. Hemen gidelim Salvatore abimizin, babamızın görevini yapalım. Salvatore. Bakalım şimdi korku salmak. Şimdi o kadını korkutacağız büyük ihtimalle F B I. Kadın var diye bizi tuzağa düşüren.
Tony, how are you, boy?
Aga be.
You look a little thin.
Ökkeşeli gibi oturuyor.
Isn't your mama feeding you right?
Salvatore Reis.
Oh, I'm good, Mister Leone.
Listen, these union guys, they're getting me pissed.
Ne istiyorsun?
It looks like some of them are starting to see things my way, but we just need to turn up the heat on some of the less than receptive union big shots.
İşleri benim tarafımdan bıraktım. Aa, bizim de anlayış sendikacıları güzel gitmemiz gerekiyor. Tabii.
You know what I'm talking about?
Adamlar coşturuyor ortalığı.
<clears throat> Anladım anladım. Aa, burnum tıkandı iyice ya. Hasta mı olduk acaba? Şimdi gidecekmişim. Ne yapacağım ben, ben bu görevi unuttum. Vallahi hatırlamıyorum bu görevi. Allah! İyi frene bastım orada, yoksa uçacaktım. T karşı binaya kadar. Ben bir şey diyeyim mi? Cidden bu görevde ne yaptığımızı hatırlamıyorum.
Move! I gotta get to the show!
What are you doing? Are you crazy?
From now on, you do as you're told.
Move it! I'm missing the sale!
Ben ne yapacağım ki anlamadım tam olarak. Vallahi anlamadım bu. Sendikacı öldürme diyor. Ha onları korkut diyor. Tamam şimdi çözdüm olayı, tamam. Allah'tan fail olmadık ha. Ha, onları korkut demek istemiş bizim salvatore. Ben <laughs> ben öldürdüm aslında. Ne bileyim abi. Demedi ki öldürme diye. Bize araba lazım abi. Koş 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 koş. Araba lazım, araba.
Don't make me move you. You crazy, man.
Tamam bu korktu.
No more trouble.
Ha öleceksin. Ha, biz siz eksik zaten. Biz siz eksiktiniz anasını satayım. Nereye gitsen bak yine sıkıyorlar. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen de şey oluyor bunlar. Işınlanıyor buraya kötü herifler. Hemen şuna da sıkayım birkaç tane, korksun bu da.
I only had two more payments on that car.
Tamam.
You son of a bitch! I bet not miss kickoff.
Ama bu sıkıyor bana, ne yapacağız? Döveceğim bunu değil mi?
Bad boy got hands now.
Stay out of Leone's business.
İyi güzel, bu görev de bitti. Ne değişik görevmiş ya. Allah'tan öldürmedim ha adamı. Bu adamı da. Sıkıyor ama ben şimdi bunu dövmeye kalksam e, öldürecek beni. Allah'tan ölmedim Allah, yoksa sıkıntı olurdu. Görev fail verebilirdi. Neyse. Uzatmadan hemen bir görev daha yapalım. Aman dur, çok kaydırma. Şimdi ne yapacağız? Abi bu görevi unutmuşum ama bak. Çoğu görevi hatırlıyor, hatırlıyordum. Bunu unutmuşum.
Roller coaster yolculuğu. Hayırlısı bakalım, şimdi ne yapacağız?
This strike will continue until I get some assurances from this city.
Hala grev devam ediyormuş.
Mafioso thinking they can run the union can think again.
Mafyalar sendikayı kontrol edebileceklerini düşünüyorum.
Listen to this shit.
They don't scare me.
Ha, okuyamadım.
I got bigger balls than all of them.
I should call a hit on this bitch. She's taking me for a ride.
Peki.
Well, two can play at that game.
Oynarız tabii canım. Niye oynayamayalım?
Tony, you're gonna deliver a message for me.
İletiriz reis, sıkıntı yok. Ay. Esnedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Dur, benim motor vardı burada, kayıp olmuş. Şimdi ne yapacağız? Bu görevi de hatırlayamadım bu arada. <clears throat> Ha, hatırladım bu görevi. Tamam diyecektim. Ah, şu direkler yok mu? Benim canım bu arada bayağı az lan. Dur şurada canım ama zaman da var. Ne yapacağız? Devam, ne yapalım artık? Korkan çocuğu olmaz. Ama dur hadi bak, şurada can olması lazım bir yerde ya. Yoksa patlarız abi. Neredeydi lan orası? Şurada olması lazım aynen. Hani? Ay anasını, unutacak zamanı buldum bak şimdi. Neyse abi devam. Yapacak bir şey yok. Burada mıydı? Yok. Ay ben şey. Aman neyse. Çarpma çarpma Tony, dur. Lan öleceğim, cana bak. Lan patlamayız inşallah da dur bakayım. Çok düştüm ya. Yağmur da yağıyor, etken oluyor. Kay, çok kayıyor motor. Şoförün icabına bak. Sakın sıkma. Tamam, şoför paketi. Şoförün giysileri gireceğiz. Şoför. Şoför değil, şoför. Bindim. Ya bu şimdi o demek ki bize tuzak kuran, aynen bu Beaches, e, bunu korkutacağız. Korkutalım bakalım. Ha, uzatmadı, atla hadi.
Harwood Ferry Station is step on it.
Yeah.
Daddy.
Kim demiş?
Hey, take it easy. We're not in a race. Hey, you're not my regular driver.
Sakin olmak mı? <laughs>
Who the hell are you?
Shut up. From now on, you do exactly what Salvatore Leone tells you to.
Kes sesini ve sadece arkana yaslan.
Capiche?
I, I refuse to be scared by this.
Tony Cipriani seni şimdi rahatlatacak kardeşim.
We'll see.
Sen rahat ol. Şuraya da şöyle bir temiz girelim şöyle. Ben bunu ne yapsam korkar? Tamam, buldum. Biz bununla bir uçalım ya. Ben bunu bir uçurayım. Bu korkmak istiyormuş birazcık. Şu tepeye çıkalım bir aşağı kaptıralım bunu full. Bir yerden uçacağım da inşallah arabayı patlatmayız o sırada ama.
Bak Salvatore'nin buraya geldik ya, bir korkmaya başladı.
Let me out right now.
Nereden? Şuradan değil mi? Aynen. Hazır mısın? Bas ulan Sal şey Tony Salvatore diyecektim. Bas oğlum, bas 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 gir. Zınk, tamam. Tamam, daha fazlasına gerek yok, araba patlayacak yoksa. Daha fazlası zarar. Vallahi arabayı patlatacağız bu gidişle. Bir de şuradan uçsam yer mi? Patlar mı araba?
Please don't kill us both.
Eyvah.
Do whatever you want.
Fail olacağız galiba. Allah kahretmesin, yapma bana bunu ya. Evet, ilk failimizi verdik. Vallahi ilk failimizi verdik.
I'm starving here.
Neyse ben bir durdurayım. Devam edeceğiz hemen. Evet, e, kusura bakmayın. Çok saçma bir fail'dan sonra <laughs> devam ediyoruz. Yani bu da ilk saçma, yani saçma da olsa ilk fail'imiz. E, şöyle bahsedeyim. E, az önce ben e, fail olduktan sonra ne olmuştu lan? Dur. Diyeceğim şeyi unuttum. Aa, neydi lan? Ha, telefondan e, bizim Salvatore'un eşi aradı. Maria. Onun görevleri açıldı. Ne demişti? İşte gel beni gezintiye çıkart falan demişti. Sen Salvatore'un yeni köpeğisin falan galiba demişti. Gel beni bir gezdir demişti. Ve değişik işte görevler yapacağız yine. Maria'yı da G T A üçten bilenler bilir. Bir de San Andreas'ta da vardı. İşte oradan tanıyan tanır. Neyse şimdi hemen yine şoförü ezeyim. Öl artık lan. Herif ölmüyor. Şükür. Tamam, bu sefer düzgünce şu artık görevi bitireceğiz. Çünkü dakikada yirmi üç oldu yani. Ee, kapatmam da gerekiyor <laughs> videoyu. <coughs> Pardon, uzatmayalım hemen. Seri seri bitirelim şu görevi.
Harwood Ferry Station and step up.
Şimdi ablacığım, lütfen korkar mısın? Lütfen. Uğraştırma bizi yani.
Hey, take it easy. We're not in a race.
Ne yarışı ablacığım ya?
Hey, you're not my regular driver. Who the hell are you?
Shut up.
İnsanları ezmek nasıl yapıyor olayı?
Do exactly what Salvatore Leone tells you to.
Yok, bir şey değiştiriyor mu?
Capiche?
I, I refuse to be scared by that.
Yok, bunun korkması lazım. Peki korkutalım bakalım bunu. Çok boş görev. Şu tarz görevleri abi sevmiyorum ya. Sıkıcı geliyor biraz. Yalan söylemeyeyim yani. Şuradan şöyle kuşları kaptır, yokuş aşağı kaptıralım da. Sağlam bir hızla. Tamam, şu an korktu bayağı.
Let me out right now.
Şimdi başka ne yapabiliriz bunu korkutmak için? Şu düz yola çıkalım, orada bir de hızlanalım bayağı bir. Oha, benim şey coştu. Ses gelmiyordur size inşallah da yani. Fan uçacak şimdi. Bas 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 hadi bas.
Please, you'll kill us both.
Bir de şuna girdim mi böyle arkadan? Temiz, tamam, bayağı korkuttuk.
Heavens to Betsy.
Bir de buradan basalım şöyle. Bir de şu arabaya arkadan girelim diyecektim. Araba gitti. Ah, şu motora vuralım bir de. Hop, tamamdır.
Okay, okay, I've had enough. I'll do whatever you want.
Korkuttuk. Tamam, bunu tekrar feribot istasyonuna geri bırak diyor. Ha, yok, grev alanına götür diyor. Götürelim bakalım. Bu arada arabayı çok düzgün kullanmazsam bir kere daha çarptım mı patlayacak. Net belli yani bu. Bismillah diyoruz, bir şey <laughs> demiyoruz, inşallah patlamayız. Burası G T A üçteki Claude'un evi bu arada. <clears throat> Göstereyim dedim. Abi sakın sakın sıkmayın lütfen. Rica ediyorum bak. Lütfen sıkmayın. Ha sık. Oh, Allah'tan görmediler beni. Aklım çıktı bir an sıkacaklar diye. E, çete elemanları vardı orada düşmanlardan. Yemin ediyorum altıma sıçtım. E nerede bu grev alanı? Sakın motor sakın. Nerede oğlum bu grev alanı anasını satayım?
I'm
Dolaş dolaş bir saat. Nerede lan burası? Tamam, şimdi buldum. Şeye çıkmam lazım. Tamam. Tamamdır. Bu köprüden ilerlememiz lazımmış. Dakika da yirmi altı oldu. Bayağı uzadı video. Hemen bu ablamızı grev alanına bırakalım. Yani geriye, yerine bırakalım. Abi dur, aman diyeyim. Sakın patlatmayın. Sakın sakın. Sakin ya. Bir şey yok, bir şey yok yani. Hemen ne aceleleniyorsunuz? Oh, tamamdır. Neyse arkadaşlar, e, bu görevi de burada bitiriyorum. Ya görev diyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Uzadı çünkü bayağı yirmi altı dakika oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.